Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha betha minhuma ricalen kesîren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdaqal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, İmam Şatibi'nin El-İ'tisam kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Terki bid'ati, terki bid'at. Bid'atin tarifinde üzerinde durulacak noktalardan birisi de şudur. Tarifte bid'atin dinde sonradan ortaya konulan bir yol olduğu söylenmiştik. Tarifteki bu ifadenin genel anlamı içerisinde fiilli bid'atler girdiği gibi terki bid'atler de girer. Bid'at bazen terk edilen şeyi bizzat haram kılarak meydana gelir veya haram kılmaksızın meydana gelir. Mesela fiil şer'an helal olabilir. Fiil şer'an helal olabilir ve insan bu helali kendisine haram kılar ya da o fiili yapmayı kasteder. Bu terk ediş ya şer'an muteber olan kabul edilen bir şey sebebiyle olur veya başka bir şeye sebebiyle olur. Şer'an kabul edilen bir şey sebebiyle terk edilmişse bunda bir sakınca yoktur. Bunun manası ya terki caiz olan bir şeyi terk etmiştir veya terki matlub olan bir şeyi terk etmiştir demektir. Mesela bir kimse vücuduna, aklına veya dinine zararı olması ya da benzeri bir şey sebebiyle herhangi bir yiyeceği kendisine haram kılarsa onu terk etmesinin bir sakıncası yoktur. Hatta tedavi olmak bir hasta için farzdır görüşünde olursak o zaman tedavi için bile olsa o yiyeceği terk etmek matluptur, tedavi olmak mübahtır dersek o zaman terk de mübah olur.
Bu zararlı şeylere karşı perhize karar vermekle ilgili bir hükümdür. Bunun delili, dayanağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şu hadislerdir. Hadistir. Ey gençler topluluğu, sizden evlenmeye gücü yeten evlensin. Çünkü evlilik gözü harama bakmaktan daha iyi sakındırır ve iffeti daha iyi korur. Evlenmeye gücü yetmeyen ise oruç tutsun. Çünkü oruç onun için bir kalkandır. Evet. Oruç gençlerin şehvetini kırar ve onları şehvetin baskısından kurtarır. Yoksa Allah korusun zinaya düşüp helak olabilirler. Zararsız olan bir şeyin zararlı olacağından korkarak onu terk etmek de böyledir. Bu takva sahiplerinin vasıflarındandır. Mesela harama düşmekten sakınmak, dinin ve iffetini korumak için bir kimsenin şüpheli şeyleri terk etmesi gibi. Terk bunun dışında başka bir şeye sebebiyet olursa bu ya dindarlık maksadıyla yapılan bir terktir ya da değildir. Dindarlık maksadıyla değilse terk eden o fiili kendisine haram kılmakla ve terke karar vermekle abesle iştigal etmiştir. Bu terki bid'at ismi de verilmez. Çünkü bid'atı adetler ve adetler de dahildir diyenlerin yaptığı bid'at tanımı da adetler dahil değildir diyenlerin bid'atı tanımına da bu terk fiili gerekmez. Fakat terk eden kişi bu terk edişiyle ya da Allah'ın helal kıldığı bir şeyin haramlığına itikad edişiyle Allah'a asi durumuna düşmüş olur. Dindarlık maksadıyla bir şeyi terk etmeye gelince her iki görüşe göre de bu dinde bid'at çıkarmak anlamına gelir. Çünkü biz bir şeyi yapmayı şer'an caiz olarak kabul ettiğimizde onu kasıtlı olarak terk etmek şari'nin helal kılma hükmüne aykırı olur. Bunun benzeri hakkında şu ayet nazil olmuştur. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz şeyleri siz kendinize haram kılmayın ve sınırı aşmayın. Allah sınırı aşanları sevmez. Maide suresi ayet 87. Allahu Teala bu ayette önce helali haram yapmayı yasaklıyor. Sonra bunun Allah'ın sevmediği bir haddi aşma olduğunu bildiriyor. Bu ayetin açıklanması inşallah ileride gelecektir. Çünkü bazı sahabiler kendilerine gece uykusunu, bazıları gündüz yemeği, bazıları kadınlara yaklaşmayı haram kılmayı, diğer bazıları da kadınları terk konusunda daha da ileri giderek kendilerine hadımlaştırmayı düşünmüşlerdi. Buna benzer düşünceler hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir. Evet.
O halde şer'i bir mazereti olmaksızın Allah'ın helal kıldığı bir şeyi almaktan kendisini engelleyen herkes Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinin dışına çıkmış demektir. Sünnet dışı bir şeyi dindarlık maksadıyla yapan kimse ise bid'atçının ta kendisidir. Evet. Vacip veya mendup olarak şer'an yapılması matlup olan şeyleri terk eden kimse bid'atçı olarak isimlendirilir mi, isimlendirilmez mi diye sorulacak olursa buna cevaben denilir ki matlub olan yapılması istenilen şeyleri terk edenler iki kısımdır. Birincisi dindarlık maksadı gütmeksizin ya tembelliğinden veya ihmalinden ya da benzeri nefsi sebeplerden dolayı terk etmektir. Bu kısım emre muhalefetle ilgili bir durumdur. Eğer vacibi terk etmişse ve cüz'i olarak terk ediyorsa masiyet değildir. Külli olarak terk ediyorsa usulü fıkıhta açıklandığı üzere o da bir masiyettir. İkincisi dindarlık maksadıyla terk etmektir. Bunlar Allah'ın meşru kıldığının zıddı ile dindarlık yapmaya kalkıştıkları için terkleri de bid'at kabilindendir. Bunun örneği ibahilerdir. Onlar bir kimsenin dindarlıkta belirledikleri mertebeye ulaştığı zaman dini yükümlülüklerden kurtulduğunu iddia eder. Evet, yani ibahiler belli bir mertebeye geldikten sonra namaz onlardan sakıt olur, oruç onlardan sakıt olur, bazı İslami şeyler onlardan sakıt olur. Tabi onların bu sapık görüşleridir. Evet. O halde bid'at tarifinde geçen şer'i olana benzemek üzere ortaya konulan yol tabiri fiili bid'atleri içine aldığı gibi terki bid'atleri de içine alır. Çünkü şer'i yolda terki ve fiili diye kısımlara ayrılır. Yani şeriatta terk edilmesi emredilen şeyler olduğu gibi yapılması emredilen şeyler de vardır. Biz ister terk de bir fiildir diyelim, isterse terk bir fiil değildir diyelim. Durum değişmez. Çünkü usul-ü fıkıhta her iki görüş de zikredilmiştir. Bid'at tarifi terki kapsamına aldığı gibi bunun zıddını da alır. O da üç kısımdır. İtikat kısmı, söz kısmı, fiil kısmı. Özet olarak şer'i hitapla ilgili olarak her şey bid'atle de ilgilidir. Evet. İnşallah bu kadar, kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.